Bu videomuzda hidrojen bağının çözünmedeki rolü ve çözünmenin iyonik ve moleküler şekillerini inceleyeceğiz. Hidrojen bağından bahsetmiştik bir önceki videomuzda. Neydi hidrojen bağı? Bir molekülümde hidrojen kesin olacaktı. Diğer molekülümde de flor, oksijen, azot atomlarından birinin olması neydi? Benim için yeterliydi. Moleküller arasında ne oluyordu? Hidrojen bağı oluyordu. Peki hidrojen bağı ile birlikte dipol dipol de olabilir miydi? Evet. Ya da London kuvveti de olabilir miydi? Evet, bunları unutmayalım. Hidrojen bağının çözünmedeki rolü peki nedir? Biz ne biliyoruz? Suyun polar yapılı olduğunu ve hidrojen bağı içerdiğini bileceğiz. Su nedir? Polardır ve en iyi çözücü neydi? Suydu. Ne demişim? Su polar yapılı ve hidrojen bağı yapabilen bir maddedir. Bu nedenle molekülleri arasında hidrojen bağına sahip olan etil alkol, sakkaroz gibi maddeler ile kendi molekülleri arasında hidrojen bağı yapmasa da su ile hidrojen bağı yapabilen dimetil eter gibi maddeler hidrojen bağı yapamayan maddelere göre suda çok daha fazla çözünür. Burada maddeleri aslında siz ayrıntılı bir şekilde moleküllerini bilemiyorsunuz ama isim olarak yabancılık çekmeyin diye özellikle belirtmek istedim. Dediğim gibi yeniden hidrojen bağı yapamayan maddelere göre ne oluyormuş? Suda çok daha fazla çözünebiliyorlarmış. Peki çözünme nasıl olur? Çözünme iki çeşittir. İyonik çözünme ve moleküler çözünme. İyonik çözünmede hiç okumadan önce kendimizce bir yorum yapalım. İyonik demek ne demek? İyon içeren demek. Yani ne olacak? İyonik çözünmede artı ve eksi yükler olacak mı? Evet, olacak. Moleküler çözünmede de nedir? İyonik çözünmeyi iyonik bileşikler gibi düşünürsem moleküler çözünmeyi de ne gibi düşünebilirim? Kovalent bileşiklerin çözünmesi gibi diye düşünebilirim. Peki iyonik maddelerin suda çözünmesi nasıl oluyor? İyonik katı suya atıldığında iyonik katının artı yüklü iyonu suyun kısmi eksi yüklü oksijeni tarafından, iyonik katının eksi yüklü iyonu ise suyun kısmi artı yüklü hidrojenleri tarafından sarılarak birbirinden ayrılır ve suda çözünürler. Şekile baktığımızda sodyum klorür tuzunu almış. Sodyum klorür nedir? Bir iyonik bileşik midir? Evet, sodyum metaldir. Klor nedir? Ametaldir. Bunu ne yapmış? Suyla çözülmesini sağlamış. Ne olmuş gördüğünüz gibi? Artı ortada bakın ne olmuş? Etrafını eksiler sarmış. Kısmi eksiler. Burada da eksi var. Ne olmuş? Etrafını kısmi artılar sarmış. Ne diyor? Sodyum klorür kristali ve bu iyonik katının suda çözülmesi sırasında iyon dipol etkileşimi oluşur. Şimdi isminden dolayı iyon ve dipol olması için. Şimdi iyon ne?
Herhangi bir iyonik bileşik olacak değil mi? İyonik bileşikle ne olacak? Yanına dipol, yani ne olacak? Polar molekül olacak. Dipol ne demekti? Polar demekti. Bunu unutmayın. Polar bir molekülle iyonik bir bileşik arasında gerçekleşecek. Bu etkileşime ne denilmiş? İyon dipol etkileşimi denilmiş. İyon dipol etkileşimi sonucunda kristal yapıdaki iyonlar kristal örgüden ayrılıp çözeltiye ne yapabilirler? Geçebilirler. Şimdi hidratlaşma, hidratasyonum var. Bir de benim neyim var? Solvatasyonum var. Hidratasyon ve solvatasyon nedir? Önce iyon dipole başka örneklerde verebiliriz. Ne olabilir mesela? Benim elimde K C L tuzum var. Değil mi? K metaldir, C L metaldir. Bu bir iyondur değil mi? Bunu ben suya attığımda yine iyon dipol olur mu? Aynen olur. Ya da elimde ne olsun? Magnezyum olsun. Magnezyum artı iki olsun. Neye attım ben bunu? Yine suya attım ya da en iyi çözücüsü olduğu için genelde suya alıyorum. Nedir? Magnezyum iyonunu suya attığımda da ne var? Bir iyon olacak. Yani bir iyonik bileşik ya da herhangi bir iyon olabiliyor, unutmayın. Peki hidratasyon ve solvatasyon nedir? Hidratasyon, hidra nedir? Sudur. Ne demiş? Çözünen iyonların su molekülleriyle çevrilmesiyle oluşan çözünmeye hidratlaşma yani hidratasyon denir. Yani çözünmem eğer su ile oluyorsa ve su molekülleriyle ne yapıyorsa madde kaplanıyorsa dışı, buna ne deniyormuş? Hidratasyon denir. Solvatasyonda da ne olacak? Su değil de başka bir maddeyle ne yapacak? Moleküller çevrilecek. Eğer suyla çevrilirse hidratasyon. Su harici başka bir maddeyle çevrilirse onun adı neymiş? Solvatasyonmuş. Peki moleküler çözünme nasıl olacak? Moleküler çözünmede de demin dediğim gibi ne dedim? İyonik çözünmede iyonik bileşikler ya da iyon olacak. Moleküler çözünmede de ne olur genelde? Kovalent bileşikler olur. Çözücüde iyonlaşmadan molekül halinde çözünme moleküler çözünme denir. İyonik çözünmede iyonlarına ayrışıyordu. Ama moleküler çözünmede molekül aynı şekilde ne yapacak? Devam edecek. İyonik çözünmede bak bir dakika yok göstermemişiz. Moleküler çözünmede ne var? Alkol var, şeker var. Yani şekerin suda çözünmesi nedir? Molekülerdir. Ama tuzun suda çözünmesi nedir?
İyoniktir. Bakın şekeri gördünüz, katı formülü, suya attım ne olmuş? Suda olmuş, yani akua olmuş. Ama formülümdeki bileşim ayrılmış mı? Hayır, ayrılmamış. Gördüğünüz gibi karbon, hidrojen, oksijen bu nedir? Kovalent bir bileşiktir. Karbon, hidrojen, oksijen kovalent bir bileşiktir. Aynı şekilde alkole baktığımızda alkolde ne var? Karbon, hidrojen, oksijen, hidrojen, karbon, hidrojen, oksijen ve yine hidrojen var. Gördüğünüz gibi bunlar moleküler çözünür. Mesela iyonik çözünmede neler olabilir? Asitler olabilir, bazlar olabilir ve neler olabilir? Tuzlar olabilir. Aklında bulunsun diye bir notumuz var. Diyor ki tuzlu suyun elektrik iletkenliği suda çözülmesi sırasında oluşturur iyonlar tarafından gerçekleşir. Tuzlu su neydi? İyonik çözünmeydi değil mi? İyonik çözünme olduğu için ne olacak? Elektrik akımını tuzlu su iletecek ama moleküler çözünmede ne olacak? İyon olmadığı için şeker, mesela şekerli su elektrik akımını ne yapmayacak? İletmeyecek. Bunlar da çok önemlidir ve her testte karşınıza çıkar, unutmayın. Başka bir e, uyarı notumda etil alkol ve metil alkol suda sınırsız çözünürler. Bunun nedeni su molekülleriyle çok kuvvetli hidrojen bağı nedir? Yapmalarıdır. O zaman birkaç tane sorumuza bakalım. Mesela diyor ki doğru ve yanlışları bulunuz. Yapısında sadece karbon ve hidrojen atomu içeren bileşikler suda çözünmezler demiş. Karbon ve hidrojen içerenler neydi? Apolardı. O yüzden suda çözünmezlerdi. Bu da neydi? Doğruydu. H C L polar yapılı bir bileşiktir. Nedir? Hidrojen ve klor tek sayı olduğuna göre nedir? Polardır. Bu da doğrudur. Hidrojen bağı London etkileşiminden güçlü, dipol dipolden zayıftır. Biz ne demiştik? Zayıflar içinde en güçlüsü hidrojendi. O yüzden nedir? Bu yanlıştır. Bütün çözünme olayları fiziksel midir? Hayır. Fiziksel ve kimyasal olarak ikiye ayrılabiliyorlardı. Moleküller arasında hidrojen bağı oluşturan bileşikler, moleküller arasında hidrojen bağı oluşturan çözücülerde daha iyi çözünürler. Moleküller arasında hidrojen bağı varsa neydi? Benzer benzeri çözerden aklınıza gelecek. Molekülleri iki atomlu olan bileşiklerin tamamı polardır. Mesela ne diyor? Ne demiştik buna? Notumuzda da vardı. H C L'ydi değil mi? İki atomluysa bu neydi? Polardı. C C L dört bileşiği suda iyi çözünmez. Suda çözünmesi için bu bileşiğin ne olması lazım? Polar olması lazım. Ama C C L dört nedir? Apolardır. O yüzden suda iyi çözünmez. Merkez atomunda ortaklanmamış elektron çifti bulunduran bileşikler apolar yapılıdır. Merkez atomunda ortaklanmamış elektron çifti varsa bu bileşikler neydi? Polardı. O yüzden bu da nedir? Yanlıştır. Polar yapılı olan maddeler polar çözücülerde, apolar yapılı olan maddeler apolar çözücülerde genellikle iyi çözünür. Ne dedik? Benzer benzeri çözer.
Farklı moleküller arasında da hidrojen bağı oluşabilir. Farklı moleküller arasında da hidrojen bağı ne yapabilirdi? Oluşabilirdi. Bugünlük dersimiz bu.